İyi akşamlar sevgili akrep burçları ve yükseleni akrep burcu olanlar. Bakalım önümüzdeki günlerde sizleri neler bekliyor diyor ve hemen başlıyoruz arkadaşlar. Şöyle bir bakıyorum da bakın uzun boylu bir adam elinde resmen bir kuş. Bir yerden bir haber bekliyor. Beklediği haber aslında haberden umudunu da kesmiş gibi görünüyor. Yani ya da beklediği haber iyi gelmeyecek gibi mi görüyor? Her neyse biraz sıkıntılı çıkmış lakin dokuz rakamı çıkmış bu ayın içerisinde, yani dokuzuncu ayın içerisinde. Bu arada ayın on beşinde bildiğim kadarıyla e, Başak Burcu'nda bir yeni ay gerçekleşecek ve bu yeni ay inşallah sizlere de gerçekten büyük güzellikler, mutluluklar getirebilir. Hatta çoktandır e, gelmesi gereken haberler aydınlık bir şekilde gelebilir. Bu kişiye de işte dediğim gibi sanki biraz sıkıntılı gibi görüyor ya da çoktandır gelmediği için mi biraz gelmez gibi görüyor bilmiyorum ama inşallah e, haber geliyor ve dokuz rakamı belki dokuz gün içerisinde ya da bu dokuzuncu ayı gösteriyor olabilir ama ayın on beşinden sonraki dönemde zaten genel olarak da hayatınızda güzel değişimler ve alacağınız haberlerle birlikte inşallah sıkıntılarınızdan kurtulabilirsiniz. Bakın bir kuş da bembeyaz bir kuş da burada var, görüyorsunuz. Kalpten istediğiniz ve dokuzuncu ay bakın yine dokuz çıkmış burada. Kalpten istediğiniz bir şeyler bir anda gerçekleşebilir. Hayatınızda ciddi anlamda bir iyileşme olacak arkadaşlar. Bu yeni ay inşallah sizlere iyilik, güzellik getirsin ve getirecek de bence. Hmm. Özellikle ee, hayatınızın önemli noktalarında şansınız bir anda yüksel, e, yükselebilir. Beklentilerinizin beklentilerinizin bir anda gerçekleşeceğine sizler de şahit olabilirsiniz. Önümüzdeki birkaç gün içerisinde, hatta bu hafta ayın on beşinden sonraki dönemde, belki yarın bir günde bir güne de olabilir, bilmiyorum. Şurada da bir deve resmen bakın bir deve çöküyor. Bir de boğazından sanki böyle tutmuş gibi görünüyor. Deve yük demektir. Üzerinde de resmen bir kuş. Kartala da benziyor bir bakın ben anka kuşu diyorum bu kuşa. Onu da söyleyeyim. Anka kuşu yeniden doğmak, yeniden başlamak, küllerinden doğmak demektir.
Bence ne biliyor musunuz? Zaten arkadaşlar çoktandır çoktandır böyle bir e, hayatınızın böyle bir hep bir gerilemede gibi hissediyorsunuz. Hep bir gerilemede, hep böyle bir çözülmeyen problemler. İnşallah bundan sonraki dönemde çözülecek. Bütün engeller ortadan kalkacak diyorum. Hiç ummadığınız yerlerden de çok büyük fırsatlar gelebilir. Çoğu kişinin böyle bir alım satım işleriyle uğraştığını görüyorum. Hayatınızın özellikle en önemli noktalarında, hayatınızın iş anlamında, kariyer anlamında, gelecekle alakalı ve aşk, evlilik anlamında ben yine söylüyorum, sanki bu dönem böyle bir bir şeyler engelleniyormuş gibi hissediyorsunuz. Lakin birkaç gün içerisinde o engellenmiş olan her neyse, beklediğiniz bir iş haberi engellenmiş gibi hissediyorsunuzdur. Pat diye önünüze serilebilir iyi anlamda. Yine söylüyorum, İş hayatınızda, kariyer, gelecek hayatınızda gerçekten bir canlanma, bir güzelleşme var. Beklenen haberler aydınlık bir şekilde geliyor. Bu dokuzuncu ay sizin kaderinizi değiştirebilir. Hatta birilerinin böyle bir alım satım işleriyle de bir anlaşma, sözleşme, yani ev almak gibi, satmak gibi, değiştirmek gibi, arsa alabilir, bilmiyorum. Çoktandır hayalini kurduğunuz şeyler bu ayın içerisinde sanki artık böyle gerçekleşmeye başlayacak ve bir kilit zincir sanki kırılıyor gibi. Bir kilitlenmiş gibi sanki her şey. Böyle bir epeydir bir duraksama varmış. O kilit kırılacak ve bir anda şansınız, bahtınız açılabilir. Bazılarının bir şeyler sanki içine içinde kalmış, oturmuş gibi, içine oturmuş gibi. Aşkla alakalı sanki ben bunu diyorum. Ee, yarım kalan o aşkların da tamamlandığını, bir anda böyle hayatınızdaki kişilerle gelecekle alakalı kararlar alabilirsiniz. Ya da beğendiğiniz, hoşlandığınız kişiler size bir anda dönüş yapabilirler. Yani aşkla geliş yapabilirler diyorum. Yalnız etrafınızda iyi zannettiğiniz böyle küçük küçük yılanlar görüyorum ben. Şöyle yani o küçük solucanları siz yılan yapıyorsunuz. Yaptığınız iyilikler, hani bir laf var ya, iyilikten maraz doğar diye. Yani birilerine sizin kalbiniz güzel, güzel insanlarsınız, merhametli insanlarsınız. Yaptığınız iyiliklere dikkat edin. İyilik de bilene yapılır. Yani aslında bu solucan ama siz iyilik yaparak o solucanlara yılan yapıyorsunuz. Yarın bir gün gelip sizi sokar e, gibi görünüyorlar. Bence o yılanın başını küçükken ezin derim. O yüzden insanlara dikkat edin etrafınızdaki. Yani Belki kimseden şüphelenmiyorsunuz. Ha öyle olunca da işte insan da böyle kime güvenecek ki, ne yapacağını, kimseye güvenmeyince de hayat bu sonuçta devam ediyor. Öyle de olmaz ama Allah herkesi iyilerle karşılaştırsın. Hep iyilerle, güzel insanlarla karşılaştırsın hepimizi diyorum. Siz yine de dikkat edin diyorum. Yaptığınız iyiliklere, e, insanlara dikkat edin. Yani o solucanları siz kendi elinizden resmen besleyip yılan yapıyorsunuz. O konuda dikkat edin. Kartal çıkmış. Kartal güç demektir. Şu bir çift gözü görüyor musunuz? Sanki bu aşkla alakalı bir mevzu. Kötü gözler demiyorum ben buna. Eğer kırgınlık, ayrılık gibi e, yaşayan kişiler var ise eğer karşı tarafın sizi bir yerlerden, ki büyük bir ihtimalle sosyal medya olabilir, bir yerlerden izlediğini görüyorum. Kimilerinin işi gereği böyle sanki beklediğim iş olursa bir adak yerine getirebilirim diye düşüncesi olanlar adaklarını yerine getiriyorlar. Yani demek ki işleri oluyor. Kafanızda yeni plan, proje, ee, bir anda böyle hayatınızda bir hızlanma olabilir. O aklınızdaki, fikrinizdeki projeleri ortaya döküp bir anda hayatınızın değişmesine iyi anlamda sebep olabilir diyorum. Yine söylüyorum, bu dönem inşallah bu dokuzuncu ayın içerisinde şansınız, bahtınız açık olsun. Hep de olsun inşallah ama bayağı bir, bayağı bir açılma var. Çoğu kişinin böyle bir taşınma, ev alma, değiştirme böyle olasılıklarının olduğunu görüyorum. Böyle bir yine hareketlilik var hayatınızda. Birinin büyük bir tahtın başına balığı gördünüz. Yine söylüyorum. Ya iş beklentisi var ise iş kapılarınız açılıyor ya da varsa ki bulunduğunuz yerde yükselmek gibi düşünceleriniz bu ayın içerisinde inşallah çok daha böyle bir şeyler netleşebilir. dokuz ve onuncu ayın içerisinde size uğur getiriyor, getirecek de. Bakın bir sürü kart geldi. İyi ki bir kart çekeyim dedim. Bir sürü, hepsini açacağım. Büyük bir zafer elde edecek misiniz? Birileri size darbe indirmiş. Ee, o darbe indiren kişilerin, yani yaptığınız iyiliklerin darbesi. O size darbe indiren kişilerin gerek aşk olsun, arkadaşlık, akrabalık. Onların size birer birer sanki geriye dönüş yaptıklarını görüyorum. Ee, kabul edip etmemek size kalmış. Hmm, arkadaşlar büyü kartı çıktı. Bence ben bu büyüyü şöyle yoruyorum. Ee, epeydir zaten hayatınızda bir durgunluk, bir durağanlık, biraz böyle sıkıntılı günlerde yaşamışsınız. Artık bunlar bitiyor. Biraz önce de bakın bu büyü çıkmadan söyledim burada. Dedim ya kilit çözülüyor. Sanki böyle bir tıkanıklık, bir kısıtlanma, bir şeyler varmıştı.
Kısmetiniz böyle kapalı gibiymiş. Artık o kısmetiniz açılıyor diyorum. Gerek iş hayatınıza gerek aşk hayatınıza inşallah ciddi ciddi bir açılım olacak. Verdiğiniz mücadeleler boşa gitmeyecek diyorum. Birilerinin de e, mahkemelik davaları var. Bu ma- mahkemelik davalar bence mal davası. onuncu ayın içerisinde onuncu ayın içerisinde böyle sizin tarafınızda böyle bir e, güzel gelişmeler olabilir. Bu sanki çoktandır bekleme, bekleyen bir mahkeme. Sonuç mutluluk görünüyor, aydınlık görünüyor. Bazılarının böyle imparatorluk kendine ait iş kurmak hayali olan, düşüncesi olan ya da bulunduğu yerde yükselmek gibi hayali olanların bu ay ve dokuz ve onuncu ayların içerisinde hayalleri gerçekleşiyor. Bir de çok uzaklara gerek eğitimiyle alakalı, bence bu gezme değil, eğitimi ya da geleceğiyle alakalı ya da uzaklara gidip başka ülke, başka şehir gidip böyle hayatını oralarda devam ettirmek gibi düşüncesi olanların inşallah yollarının açık olduğunu görüyorum. Parasal anlamda tam olarak ayın sonlarına doğru bir açılış var, bir açılış var. onuncu ayın içerisinde de maddi anlamda çok daha iyiye gittiğinizi görüyorum. Allah'ım iyilik versin, başta sağlık versin. Allah'ım iyilik versin inşallah. İşiniz gücünüze rast gelsin diyorum. Sizleri Allah'a emanet ediyorum arkadaşlar. Allah yolunuzu, bahtınızı hep açık etsin ve hep iyilerle karşılaştırsın. Hayırlı geceler diliyorum. Hoşça kalın.